Yaklaşıyoruz. Enes'cim sen oraya niye bağlamıştın o mendil?
İğOUMENİTSA hatırası olsun.
Bilal'cim sen ne yapıyorsun?
Bebekliğini seyrediyorum.
He?
Canım sıkıldı.
Vay Halime'yi açar mısın Mustafa?
Bulamadım.
Onu mu buldu? Hı. Bakın. Karşısı denizi ben bulayım. Müziği değiştirelim. Evet. Heh.
Yeniden başla.
Dur. Bakalım. Günaydın.
9.30'da yola çıktık. Saat 18.19. Yani 6.30.
Evet çocuklar. Çocuklar arabada şişeyle sinek avlayıp dışarı atıyorlar. Canları sıkıldı iyice.
Birine aşık oldum, düştüm peşine.
Aşık oldum.
Hayat çok güzel göründü birden gözüme.
Gözüme.
Annem sakın yapma dedi, güldüm
Ama dedi.
Saçını başını yoldum.
yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize.
Bize.
Vay vay vay, vay benim halime.
Vay vay.
Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.